Selam arkadaşlar. Bu videomuzda yakıt tüketimi ve adaptif cruise kontrol hakkında bilgi vereceğim. Hafif bir yokuş yukarı çıkıyoruz ve hızımız normal. Kendi değerinin altında. Ortalaması bu şekilde arkadaşlar. Yukarı çıkarken sanki biraz zorlanıyor. Bazen seviye yirmi yirmi beşlere kadar çıkabiliyor. Özellikle biraz mesela şu an basayım. Kendi hızının doksan dokuza kadar çıkabileyim. Bakın gördüğünüz gibi hemen tüketimi hemen arttırıyor. Yani bayağı bir artıyor bir anda. Tabii ki ağırlık olarak baktığınız zaman ağırlık yüksek olduğu için haliyle tırmanışlarda fazla tüketiyor. Fakat şöyle genel olarak düz yolda gittiğimiz zaman ortalaması bu şekilde arkadaşlar. yedi ile dokuz arası oynuyor. Bazen daha düşük seviyelere düşebiliyor. Şu anda yokuş aşağı hafif bir eğimle aşağı iniyoruz. Burada hafif eğimde de gördüğünüz üzere tamamen elektriğe geçiyor ve şarj olmaya devam ediyor. Şu an klima bende yüksek olduğu için klimanın devam edebilmesi için yakıt motoru devam ediyor. Bakın burada şu anda hem bu arada bataryası bayağı bir hızlı tükeniyor ve bayağı hızlı da şarj oluyor. Onu söylemekte fayda var. Hala elektrik en azından boşta gidiyor ve şarj olduğu için artık şarj almayı kesiyor. Şöyle hafif bir dokunduğumda e, yakıt da gidiyor. Aynı şekilde biraz yokuş olduğu için elektrik motorundan da biraz takviye alıyor. Böylece kendini dengeliyor. Şu anda mesela hafif bir yokuş yukarı çıkıyorum. on litre normalde elektrik devrede olmayınca bu on litrenin yerine on yedi litre olabiliyor. on sekiz litreye kadar çıkabiliyor. Ortalama şehir içi ve şehirler arası aslında altı yüz küsür kilometrenin yaklaşık iki yüz kilometresi uzun yol düşünebilirsiniz. Diğer kalanı ise şehir içinde kullandım ve ortalaması yedi nokta sekiz olarak gözüküyor. Arabayı aldığım günden itibaren yedi bin dört yüz küsür kilometre yapmışım ve ortalaması altı nokta sekiz. Tabii bunun beş bin beş yüz kilometresi yaklaşık olarak uzun yol arkadaşlar. Ortalamasını düşürdü. Yani ben o şehirler arasına çıkmadan önce iki bin kilometre civarındaydı arabanın kilometresi. Ortalaması yedi nokta altı falan civarındaydı. Şehirler arasına çıktıktan sonra o düştü. Şehir içi ortalaması arkadaşlar sekiz sekiz buçuk civarında diyebilirim. Eğer uzun yola hiç çıkmamışsam. Hatta bazen daha yukarı çıkabiliyor. dokuzları da gördüğüm oldu. Özellikle bu yolun içerisine tırmanışlar olduğu zaman dokuza kadar çıkabiliyor. Araba için normal bir şey. D sınıfı bin yedi yüz küsür kilo ağırlığında olan bir araba için normal bence. Kendi segmentlerinden daha iyi yakıyor diyebilirim. Mesela e, birazdan elektriğe geçireceğim. Bakın hafif ayağımı gazdan kaldırıp gazı biraz hafif dokundurduğum zaman otomatik olarak elektriğe geçiyor. Çünkü ekstra bir güce ihtiyaç duymuyor. Mesela şu öndekini sollamak istediğimde hafif bir dokunuşla beraber tekrar elektrik devre çıkalıyor. Benzine geçiyor ve ortalama anlık tüketime de bakalım ne kadar oluyor. Anlık tüketim de hemen yukarı çıkıyor. Ortalaması şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Düz yoldayken beş beş buçuk litre altı litre arasında değişkenlik gösteriyor. Yokuş yukarı çıkarken on yedi yirmi arası bir değişkenlik gösteriyor. Aşağı inerken zaten full boşta gittiği için şarj oluyor. Düz yolda bazen ihtiyaç olmadığı yerde, yani siz Hafif dokunduğunuz zaman elektrik devreye gireceği için yakıt hiçbir şekilde kullanmıyor. Sıfır tüketimliyor. Şu anda Eco. Aşağıda üç tane farklı alan var. Yeşil olduğu, bu şu anda şarj ettiğini, yani ben ayağımı gazdan çektiğim anda şarj ettiğini gösteriyor. Hafif gaza bastığım zaman Eco modu oluyor. Sert bastığım zaman gördüğünüz üzere Power'a geçiyor. Yani aslında full yakıt tüketimine geçiyor. Power'a bastığım anda dikkat edin, hemen yakıt tüketimi bir anda artıyor. Yani bir iki motor olduğuna bakmayın. bir iki motor ama hissedilmiyor arkadaşlar. bir altı motor kadar güçlü diyebilirim. Hatta bazen ciddi tırmanışlar yaptım. Onlara rağmen araba güçlü bir şekilde ilerliyor. Sakın motoruna kanmayın. Yani bir iki motor deyip de arabadan vazgeçmiş olmayın. Sizi yanıltabilir. Yeni teknolojiler artık motor gücüne değil, beygir, hibrit, elektrik, bunlar hepsini baktığınız zaman araba gerçekten güçlü görünüyor. Asistan kısmına gelirsek arkadaşlar, asistan kısmında da mesela şu anda ben seksen sekiz kilometre hızla gidiyorum. Normal gitmem gereken yer şu an yetmiş. Aslında yetmiş değil doksan. Fakat Türkiye'de yetmiş kilometre bittiğine dair bir tabela konulmadığı için hiçbir yerde görmedim, yani çok nadir yerlerde görüyorum. Hala yetmiş kilometre gitmem gerektiğini söylüyor. Aslında şu anda gittiğim yol doksan kilometrelik hızla gitmem gereken bir yol. Bana okey diyor. Ben bunu şimdi asistanı devreye sokacağım. Bakın asistanı devreye soktuğum anda şurada iki kere okey'e basacağım. Bakın dedi ki ben yetmişe geçeyim mi dedim. Evet dedim. Tekrar okey'e bastım. yetmişe otomatik olarak alıyor beni. Ben şu an ayağımı çekiyorum. Tamamen gazdan çektim. Şu anda kendi kendine gidiyor. Asistan konusunda problem yok. üç ana modu var. Uzak, orta ve yakın olmak üzere. Şöyle de göstereyim. Bakın şu an yakın, uzak, ortaya geç. Sizin öndeki aracı nasıl takip edeceğinizi aslında söylemiş oluyorsunuz. Ona göre yakın, orta veya uzak mesafe ile aracı takibe başlıyor. Peki burada konu, asıl konulardan bir tanesi yakın mesafenin gerçekten yine hala uzak olması. Türkiye standartlarında uzak kalıyor olması. Çünkü neden diyeceksiniz? Yaklaşık üç arabanın girebileceği kadar mesafe bırakıyor hala. Dolayısıyla yakın mesafeyi seçtiğiniz zaman araya birileri girdiği anda araba küt diye fren yapıyor arkadaşlar. Çok sert bir fren yapıyor. O sert freni hiç hoşuma gitmiyor. Normalde ne yapması lazım? Bir mesafeyi ölçüp yavaş yavaş hafif frene basıp uzaklaşmasını bekliyorum. Asistanın tek kötü noktası o. doksanı okudu. doksana geçeyim mi? Ben sadece bir kere okey'e bastım. Benim hızımı otomatik olarak doksana çekti. Ya bu kadar basit. Şurada gördüğünüz üzere burada belli düğmeler var. Yine aynı şekilde asistanı devreye sok ve devreden çıkar diyebiliyorsunuz. Yani şey gibi, bir müzik oynatır gibi. Müziği durdur, devam ettir gibi düşünebilirsiniz. Oraya bastığınız anda duruyor. Bastığınız zaman devam ediyor. Şöyle bir kere bastım. Şu anda stop'a aldı. Yani benim asistanı devreye bıraktı. Tekrar bastığımda asistanı devreye hızlıca alıyor ve şeridi okuduktan sonra kontrol altına alıyor. Kendisi sürüyor. Sadece elim direksiyonda. Direksiyon hakimiyetinin de fena olmadığını söyleyebilirim. Şu anda mesela kendi kendine sürmeye devam ediyor. on saniyede bir dokunmanız gerekiyor.
on saniyede bir ben buradayım. Bilgi vermeniz gerekiyor araca. Aksi durumda uyarı vermeye başlıyor. Bir on saniye sonra artık dokunmazsanız kontrolü devre dışı bırakıyor. Yani artık hakimiyet sizde olmak zorunda diyor. Şöyle bir direksiyon hakimiyeti sizde olmalı diye uyarı veriyor. Gayet başarılı bir şekilde ilerleyebiliyor. Tabii zaman zaman arkadaşlar şu şerit ortalamasını tam beceremiyor gibi geliyor. Ya sağda kalıyor ya da sol şeride daha yakın kalabiliyor. Ama genel olarak ortalayabiliyor. Fena değil. Diğer araçlar da bu aynı problemi yaşıyor. Ben Mercedes'te kullandım. Mercedes bile dahi bu sorun var. Bir denemediğim Tesla var. Onu deneyip bakalım şerit ortalamasını nasıl yapıyor. Çok merak ediyorum. Sanırım bir kalibrasyon ayarı gerekiyor yazılımsal olarak. Hakimiyeti tekrar araca bırakıyorum. Direksiyon uyarılarını göstermek istiyorum size. Bakın şöyle bir uyarı verdi. Şu uyarı bir süre sonra devam ediyor. Sonra ben hakimiyeti almıyorum. Direksiyona dokunmadığım için şöyle bir uyarı veriyor. Kırmızıya döndükten sonra artık cruise kontrole geçiyor. Sadece adaptif cruise kontrolden çıkıp cruise kontrole geçiyor. Benim anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene, devamlı takip etmek için abone olmaya ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.